Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şey atacağız arkadaşlar. Klasik atacağız arkadaşlar. 4 kişilik abimle birlikte arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar üstümdeki seti yeni çıkardım. Bir tane klasik kutu vardı. Dedim o tek kalmasın, açayım. Bu üstümdeki set geldi arkadaşlar. Video geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar abim kanal açtı. Diğer videomda da, önceki videomda da söylediğim gibi. Onun kanalında da şu sağ tarafta ya da sol tarafta çıkacak yazıyla gidebilirsiniz arkadaşlar. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Bu seti çıkardım arkadaşlar. İsmini böyle ünlü şef seti. Klasik kutudan. Şey oynayacağız arkadaşlar. Çılgın ritimler oynayacağız arkadaşlar. Erengel otomatik eşleşmeyi kapatacağız. İkimiz abimle oynayacağız. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar Mylta Power atladık abimle birlikte. Aslında şu çılgın ritimlere gidecektik ama bir kere dedik Mylta Power atlayalım. Gelen var mı sağa sola bir bakayım. Hiç kimse yok arkadaşlar. İnşallah bir takım gelseydi böyle bir onları alsaydık mis gibi olacaktı. Arkadaşlar bu üstümdeki seti çok sevdim ben yani. Çok sevmeye başladım. İlk çıktı ama yani güzel. Ünlü aş seti mi? Aşçı seti mi neymiş? Hemen elimizde bir pompalı var. Şu 2x'i alalım. Arkadan bot sıkıyor. Hallet onu abi. Bu arada maskaralı abim değil. <laughs> Sıktın yani, botu baydın. Maskara zannetmeyin yani. Maskara bize çıkar mı? Ha. Hiçbir şey yok. Taramalı silah yok. Bari ben bu hangara gidiyorum. Şöyle şunu da bir iki seviye yapalım. İnşallah ambardan güzel bir şey çıkar arkadaşlar. O sıkar, güzel güzel güzel. Şu at şunu da at, tamam. Bakayım bir tane daha sıkar var abi, gelip alacaksan şurada. İşaretleyeyim ben. Gelip alacaksan al. Kimse atlamadı. Of. Of. 6x. Hadi bir de şey ver bize, keskin.
Yok, keskin vermez bize. Şuralarda lootlayalım. Bir 3 seviye fullleyelim kendimizi. Fulle, tamam. Mis. Şimdi ikinci silahımızı bulmamız lazım. Benim ikinci sevdiğim silah ya keskin nişancı ya da şey alacağız. M700. İkisinden biri çıkarsa çok güzel olacak. En azından bu pompalıyla dolaşmayak. Bir şunun içine bir girelim biz. Düzgün hiç bakmadık buraya. Düzgün bakmadık. Bakmış mıydık ya buraya? Ha, buraya bakmıştık. O zaman ben şu aşağıdaki hangara gidiyorum arkadaşlar. Şöyle. Ha, M762 varmış orada. Bu arada onu alayım, sonra da o aşağı gideyim. Ben şuradan bir 556 alalım. 6x lazımsa vereyim abi. Ben keskin bulamadım. Gel al 6x'i. Senin keskinin var, kullan. Ben de şu aşağıdaki hangara gideyim. Arkadaşlar bu arada videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Abimin kanalına da gidip like atıp abone olmayı unutmayın. Ne oldu? Aa, 2x verdi, tamam. 4 güzel. Aa, burayı bir lootlamış, sen mi lootladın? Neyse, zaten işimize yarayacak bir şey çıkmadı. Buradan nereye gidelim abi? Haritadan işaretle. Alanın içlerine doğru gideceğiz arkadaşlar. Bu arada şu karşıda fişek sıkmışlar. Milital değil şu. Militalle <laughs> Arkadaşlar konuşmayı unuttum. Büyük ihtimal Militalle de. Neyse arkadaşlar, boş verin. Büyük ihtimal arkadaşlar şuradalardır. İsmini okuyamadım, kusura bakmayın. Dilim takıldı. Arkada bu arada bot var, hemen gideyim onu alayım. Bot kardeş. Gel gel. Gel gel. Gel. Bir şey getirmemişsin. Bari bir 556 getirseydin. Bakayım buradaki neymiş. Uzi var falan bunlar. Hemen şu silahımızı dizelim.
M700'ün mermisini bir fullleyelim biz. Alana gidelim. Alanda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alana girdik. Ta Milita Power'daydık. 2600 kilometre falan arabayla geldik. Karşımızda fişek mi ne atmışlardı. Oraya gidecektik ama gidemedik. Şuraya karşıya denize drop atmış. Oraya da gitmeyeceğiz. Biz şu an önümüzdeki çılgın ritmin oraya gideceğiz arkadaşlar. Aha geldik zaten. Şöyle drop'u da zaten karşımıza atmış. Gerçi drop'a mı kastı, bayağı kastı hem de. Burada birileri var mı? Oo, vardır. O ne, adam mı? Yok, tamam. Arkadaşlar drop'a gidiyoruz. Burası da temiz. Drop'umuz nerede? Birazdan kırmızı dumanını göreceğiz. Dropçuk. Abi sen istiyorsan sal bana arabayı, sen bir cam bas. Sağa sola bakıyoruz da araba yok. Drop yok ya, araba ne? Drop, biz buradayız, sen neredesin? Bas bir abi sen kitini. Drop. Aha drop'u gördüm abi. Şurada. Tam işaretlemedim. Bir dön etrafından, direkt drop'a girme. Bir etrafından dön. Sağda solda adam var mı diye. Yok diye gözüküyor. Hemen bir drop'umuzu da alalım. M200 almıyorsan alıyorum. Aldım gitti. 100 mermisini de alalım. Şimdi ya ben mi sürüyorum? Ben mi süreyim? Tamam, sen bir canını bas, ben... Ne oldu? Tamam, saldım arabayı sana. Ben M200'ün mermisini fullleyeyim. Birazdan katliam çıkacak çünkü. Arkadaşlar win almaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar. Eğer bu maç win alamazsak, hala süre varsa, dakika varsa, uzun olmadıysa video, diğer bir maç daha atacağız. Living ya da Erangel atarız yine. Şimdi arkadaşlar Gatka'ya doğru gidelim. Orada açacağım videoyu. Arkadaşlar solda önümüzde araba gidiyor. Takip ediyoruz şu anda onu ama durdu bir yerde, ama nerede durdu?
Durdu. Sağ yukarı mantar.
Tamam. Şu aha bak mantarda durmuş arkadaşlar. Kaç kişi olduklarını bilmiyoruz. Yavaştan yavaştan gidelim bir. Bakayım kayıt açıkmış, tamam.
Yavaştan ya 4 kişilerse sıkıntı büyük, ben attım abi ondan.
Oo.
Ananı avradını. Arkadaşlar bir trilyon. Abi dur, bir bomba attım oraya ben. Gitme gitme.
Dur.
Arabada değillerse bir bomba attım ben oraya. Şöyle bir. Şunu yukarı çek. Kıyafetimizi biz de atalım. Görmesinler bizi. Benim bir de arkadaşlar kıyafetim turuncu olduğu için net görürler çimendeyken. Şunu şöyle alalım. Bir de 3 kişiler mi 4 kişiler daha herhalde.
Ölmüşler.
Gitmişler mi? Amerika'nın ucuna gitmişler. Ben kıyafetimi geri alacağım. Neredesin? Tamam. Seni bırakacağımı zannettin ama bırakmadım. Kaçtı onlar tabi, gördü benim elimde M200 var arkadaşlar. Dedi bu bizi bitirir dedi. Biz kaçak bir dedi. Hemen hızlıca adamların yanına gidelim. Let's go. Arkadaşlar karşıda adamlar. Şuradaki evlerdeler. Böyle yavaştan yavaştan çömele çömele. Yata yata onların yanına gideceğiz. İnşallah bizi fark etmezler. Fark ederlerse direkt hani saklanacak yer de yok. Bir tane bombam var benim de.
Kaç.
Bunlar niye kaçıyor? Atayım mı ben bu evlere bir tane? Attım bir tane evlere ben. Evler temiz. Bende de dürbün yok ki. Adamları vurayım. Neyse şuraya gidelim. Belki onlar durmuşlardır. Bunlar niye kaçıyor ya? Alana mı gidiyorlar? Oynamayı mı bilmiyorlar? Bizden mi korkuyorlar belli değil. 4 kişiler onlar herhalde. Çünkü orada yer belli etmeyi yer şeyini attığımızda gözüküyordu 3 kişi 4 kişi.
Şöyle. 2 saniye kaldı bende. Tamam, doldu. Arabamızı geride bıraktık çünkü hani 9 kişi kaldı. Araba kullanmayız gerçi. Gerek yok çünkü alan küçüldü. Şimdi bu alanda gelsin. Zaten ya Ronis'te bitecek alan ya da şu çılgın ritimlerin orada bitecek. Kapanacak oraya. Şimdi adamların hızlıca yanına gidelim. Açacağım videoyu. Arkadaşlar karşıda adamın AVM'si var. Ama bizim de M200'ümüz var. Şuradan mı sıkıyor?
Yaklaşık.
Adamda AVM var. Büyük ihtimal 6 ya da 8 de vardır. Onu öldürürsek mis gibi bir lootumuz olacak. AVM ben zaten istemem onu öldürürsek. Yani ben keskin nişancı kullanmayı fazla sevmiyorum. Atsam ben bir de şu sağ tarafa atayım.
Hmm.
Oy. Nerede, bende gözükmüyor adam nerede?
Açacağım.
Ha tamam gördüm, yukarıdaymış. Dikkat et, birimizi bayarsa gitti.
Ben uçacağım onu. Ben onu uçacağım, sen açacağım orada.
Uç sen onu oradan. Sabit kalmak istemiyorum da ben. Uç sen ona. İnşallah seni havada baymaz.
M200 var.
M200'ü var adamın bir de. Şöyle ben şöyle bir bomba sallayayım üstte. Kendimizi güvenceye alalım.
Uç alana geldi. Önüm alana. Aşağıda 4 kişi var. Yukarıda evde de var.
Hemen alana. Of.
Yanımda da var.
Bin çalıştır, kaç kaç. Adamın M200'ü var, bizi yemesin şimdik. Aynen bak şu an vurdun.
Önümdeki evde var.
Hemen uçalım.
Orada ayna gördüm. İniyorum senin yanına. Hatta zamanım var, biraz üstten takip edeyim ben. Bak o kırmızı çatılı, turuncu çatılı evin oradalar ha.
Aynen.
Tamam dur bekle, ineyim ben de senin yanına. İnşallah bu sene inecek. İnşallah. Heh tamam. Şöyle bir gidelim. Aha kırmızı arabalar. Oğlum ben sizden öcümü alacağım demedim mi lan? Kaçamazsınız oğlum elimden. Bak gördün mü, iki kişilermiş.
Üç.
Üç mü? O üç kişiler tamam. Bombam da kalmadı, o adama kullandım.
Şaka lan şaka.
Hayır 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 hayır.
Gül diye.
Hayır ya. Öf. Keşke M200 almasaydım. Hakim kaç dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.